Yeni haftadan, yeni bölümden merhaba.
Merhaba.
Biz yalıtımımızı yapmaya başladık.
Evet.
Çok da güzel oluyor bana göre.
Sana zaten yalıtım işi kişiye göre.
<laughs>
Bir başkasına göre kesinlikle iyi bir şey olmuyor.
Nasıl yani? <laughs>
Yani o iş farklı bir iş. Yani kişinin kendisi yalıtım yapıyor. Bu iş malzemeyle, ekonomiyle, yapabileceğin ustalıkla, her şeyle alakalı olduğu için bir de mesela yalıtımı neye göre nasıl yapacağın da çok önemli tabii burada. Nereden yapman lazım? Yani ısıyı mı kaçırmaman lazım, ısıyı mı içeri sokmaman lazım, soğuğu mu içeriden dışarı kaçıracaksın bir klima çalıştırıp da, yoksa dışarıdaki soğuğu mu içeri alacaksın? Bunların tabii farklı farklı yönleri var. Soğuğun frekansı farklı, sıcağın frekansı farklı. Onun için öyle bir yani yalıtım malzemesi seçmek, yalıtım yapmak, bunlar zor. O yüzden diyorum yani bize göre. <laughs> Bu bizim tercihimiz, bizim şeyimiz.
Evet, bu bizim tercihimiz. Biz böyle tercih ettik. Yani biz çok fazla bilmiyorum sahillerde gezmeyi düşünmüyoruz aşırı derecede. Biz köylere, yaylalara falan gitmeyi düşünüyoruz.
Ya sahillere gitsek de sıkıntımız yok ki. Yani şimdi şöyle bir şey var. <clears throat> Hani konuşmayayım diyorum ama konuşayım. <laughs> Şimdi hani mesleki tecrübeme de dayanaraktan hani sıcaklıkların, farklı sıcaklıkların farklı izolasyon grupları vardır. Şimdi biz tabii çok düşük izolasyon grubuyla çalışıyoruz. Yani endüstriyel olarak çok daha yüksek izolasyonlar var tabii ki. Hani 65-70 derecedeki güneş ışığını içeriye almamak gibi veyahut da 20-25, eksi 20-25 derecedeki soğuğu içeri almamak gibi dıştan bir izolasyon ihtiyacımız var. İçeriden de içeride mesela bir ufak bir ısı kaynağını yaktığımızda içerideki ısıyı dışarı kaçırmamak adına veyahut da bir klimamız oldu. Klimayı çalıştırdık, içeriği soğuttuk. Dışarıya soğuk havayı kaçırmamak, yani dışarıdan sıcağı da almamak kaydıyla içeride yani optimum serinlemek istiyorsak her şeyin buna göre yapılması lazım. O yüzden hani izolasyon deyince insanın aklına sadece işte bir malzemeyi koy, onun arkasına bir malzeme koy, bir de malzeme koy, üzerine kapat hikayesi <laughs> değil. Yani bunun bir sürü formülleri var, bunun bir sürü çalışmaları var, akredite laboratuvarlarda yapılmış testleri var, dayanımları var. İzolasyon <clears throat> seviyelerinin biliyorsunuz ısı iletkenlik katsayısıyla alakalı her şey. Ama hangi malzemenin ne kadar kalınlıkta ve ne kadar geçirgenliğe sahip oldukları da çok çok önemli. O yüzden hani böyle hesapsız kitapsız yapmadık tabii bu işi. Ben <laughs> biraz fazla hesap kitap yaptım.
Ya bugüne kadar hesapsız bir şey yapmadık ki.
Ya yapmadık ama hani bu konuda biraz hassas davrandım.
Her şeyi hesapladık.
Ben birçok şeyi şey yaptım. İzolasyon gruplarının hepsi bizim kullanım amacımızda hani bir grafiğe oturtursak zaten 60 dereceden altında düz çizgi çiziyor. Yani o da olur, o da olur, o da olur. Yani her türlü izolasyon plakası olur. İşte her türlü yün tarzındaki her şey olur. Ondan sonra ne bileyim strafor tarzındaki işte XPS, EPS'i ya da onun gibi tüm malzemeleri, karbonu. Onların hepsi olur. Olmaz diye bir şey yok. Ama onların işte birbirlerine olan iletişimi, birbirlerine olan neyi nereye koyacağınız önemli. Yani ısıyı nereden karşılayacağınız, soğuğu nerede karşılayacağınız önemli. Ben ona göre bir hesap yaptım kafama göre derken tabii birazcık da formüle göre. <laughs> Evet, böyle tercih ettik.
Biz böyle tercih ettik.
O yüzden hani <clears throat> birçok videoyu izledik. Birçok karavanın izolasyonlarına baktık. Yapan firmaların izolasyonlarını çok inceledik. Kafamıza yatan yok mu? Var. Hakikaten bu konuda çok az izlenen, çünkü bilgi paylaşan grup maalesef az izleniyor. O izlenen grubun içinde birkaç arkadaş var. Testleriyle malzemelerin alıp alıp denemiş kendi imkanlarıyla. O tip şeyler var. Eğer ki mesela izolasyonla alakalı bir çalışma yapacaksanız, o yüzden söylüyorum, yani bu benim kafama göre, benim yapıma göre, benim isteğim ve tercihime göre olduğu için ben bu şekilde yaptım. O yüzden ben kimseye bunu tavsiye etmiyorum. Yani benim yaptığımı yapın demiyorum, diyemiyorum. Çünkü onlara haksızlık olacak. Çünkü o arkadaşlar bu konuda hakikaten emek harcamışlar, vakit harcamışlar, para harcamışlar. Yani inanılmaz testler yapmışlar. Yani internette araştırıp bulunabilir. O yüzden hani ticaride bir kaygımız da olmadığı için hani yalap şalap da yapmadık. Biz kendimize göre yavaş yavaş istediğimiz şekilde yapıyoruz. <clears throat> Bu şekilde de kalmayacak. Bunun bir örtüsü de olacak. Bunun altının bir elastomeri de olacak. Bunun altının bir ahşabı da olacak. Tamamen hapsolmuş bir hücrelere sahip olacak tavanımız. Keza yürüyüş platformumuz da aynı şekilde öyle olacak. Şu anda zaten bagajlarla çalışıyorum. Bagajları izole etmeye çalışıyorum. Bagajlarda tabii biraz suyla <clears throat> temas olabilir düşüncesiyle orada daha çok EPS kullanıyorum. Üzerine de gene ahşap, altında da alüminyum panelimiz olacak. Arada bir katmanımız olacak. Yani yürüyüş platformuyla bagajlarımızın arası bizim bir 12 santim kadar falan açık. Tamamen full. Zaten altı izole ediyoruz. Orada bir hava boşluğumuz var. Platformumuzun altı izolasyonlu. Üstümüz, sağımız, solumuz da izolasyonlu olunca izolasyonla ilgili bir sıkıntı, bir problem yaşayacağımızı ben bundan sonra düşünmüyorum.
İnşallah.
İnşallah. Konuşmayacaktım ama
Konuşturdum.
Konuşturdum. Fakat şu var tabii, bizim en büyük ısı iletimimiz içeriden dışarıya veya dışarıdan içeriye olan kısmımız camlarımız. Camlarımızın hepsi açılır ve hepsi çok büyük ve hiçbir yer kapatmadığımız için bizim en büyük kaybımız o olacak. Ama yaşayacağımız karavan hayatında inşallah en büyük kazancımız olacak o camlar.
İnşallah.
Yani şimdi buradan durduğumuzda 360 derece her tarafa bakabileceğiz, her tarafı görebileceğiz. Aracımızı koyduğumuz konum önemli olmayacak. Yanaştığımız yerde işte arabanın bu tarafını yanaştıralım, burayı görmüyoruz, manzaramız o tarafta kaldı. Öyle bir kaygımız olmayacak. <clears throat> Ne bileyim, her yerden her şeyi görebilir pozisyonda olacağız. Yani 360 derece. Yani şu hiç kapanmayacak. Bir tek şurada bir ya da iki tane 10-12 santim kalınlığında bir duvar kalıntısı şey olacak, köşesi olacak. Ama onlar da camlı olacak. Öbür tarafı görebileceğiz.
Tabii bu da bizim tercihimiz.
Evet yani o da bizim tercihimiz.
Kişisel.
Hatta ben aracı ilk alıp buraya gelirken yolda dikiz aynası vardı orta camda. Ben oradan baktığımda aynaya cam bu kadar inik olmadığı halde bir 20 santim daha yüksekti arka camımız. Ben dikiz aynasında arkadan gelen trafiği takip edebiliyordum. Şimdi baktım <laughs> gece.
Yolu da takip edebiliyorum.
Şimdi baktım yani çok yakın. Arkamda hani bir iki tane sedan araba çok yakın olmamak kaydıyla. Normal takip mesafesindeki bir araba eğer benim arkamda olsa ben dikiz aynasından arkamı görebilir pozisyonu ve bu benim için çok çok hoş bir şey oldu yani. Düşünsene bak şu anda şu açıdan arkadan takip mesafesi görüyorsun, bak ne kadar bir şey var, araç var.
Evet.
Görebiliyoruz yani. Onu da dikiz aynasından görebileceğiz. Yani bu kadar açık bir görüş alanımız var.
Benim için de mutfak orada olacağı için böyle tamamen böyle manzaralı çok harika olacak.
Evet. Yani inşallah.
İnşallah. Bitirebilirsek.
Az kaldı yani. Tabii bu araya bir iş girmezse.
Evet, bakalım yalıtımı nasıl yapmışız. Hep birlikte izleyelim. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Evet, dün buradaki sağ ve sol taraftaki şoför altı ve yolcu tarafının altındaki davlumbazların kapamalarını yaptım alttan. Bir takım kapamalar daha yapıyorum şöyle. Orada mesela şunun gibi bir delik var. Ön tarafa geçen ama bizim kullanmayacağımız. Şimdi onları da böyle alüminyum panellerle kapatıyorum.
Arkalarının izolasyonlarını yapacağım. Şurada şöyle bir açıklığımız var. Şurada bir açıklık var. Şoför altında da bir açıklık var. Onları da içeriden bir elastomerik kauçuk ve arkasına bir saç panel veya alüminyum panel uygulaması yapacağım. Bugün içinde yapabilirsem. Yalnız şimdi <clears throat> şuradaki motor kapağının kenarları çok kötüydü. Alt izolasyonu da biraz bozulmuş durumda. Şimdi ona bir bakacağım. Eğer adam edebilirsem. Çünkü malzeme güzel. Yani sağlam kalın bir malzeme burasını kapatmak için. Kilitlerinde sıkıntı var. Belki kilitlerini iptal edebilirim. Çünkü çok ağır bir malzeme. Sadece dışarıdan bir şeyler yapabilirim. Üzerine çünkü ayrıca bir kaplama daha uygulayacağız. Dün bir de tabii şu rayları koydum. Bunlar da yolcu koltuğunun rayları. Koltuğu bu raylara sabitliyoruz. İleri geri alıyor. Orijinallerini orijinal yerlerine koydum.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Hani video çekimi?
Yok. <laughs> İş yapıyoruz burada. Video mu çekiyoruz?
Peki.
<laughs>
Öyle olsun. Peki, öyle olsun.
Çekeriz çekeriz.
Bitince mi?
Daha çok işimiz var.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Şimdi <clears throat> şu çaprazları tutan saclar var ya, kıvrık saclar. Arabanın orijinalinde bunların içine strafor koymuşlardı.
Hı hı.
Dışından da sacı kaplamışlar.
Hı hı.
Ve arkasına da şu elastomerik kauçukları koymuşlar. Bunlar sallanmasın diye. Şimdi ben onları bozmadım orijinalliği bozulmasın diye.
Evet.
Ama bunların arkası boş kaldı. Strafordu bunlar böyle uydu, yani çok eski straforlardan.
Evet, hatırlıyorum. Hı hı.
Şimdi onların hepsini boşalttık. Hiçbir tane yerde kalmadı.
Hı hı.
Ama şunların arkasında bir strafor veya başka bir şey koymakta zorlanacağız. Oranın izolasyonları olamayacak bu şekilde. O yüzden ona şimdi <laughs> birazdan gideceğim. Köpük alacağım.
Hı.
<clears throat> Şuradan içine köpük sıkacağım. Senin çok sevdiğin.
Olması gerekiyorsa tamam.
Yani şöyle, şimdi o her yere böyle nüfus ettiği için bu aralıklarını falan dolduracak. Bunların arasını da kapatacak.
Tamam, bak o konuda bir şey demiyorum.
Evet. <laughs> Şimdi o yüzden ne yapıyorum?
Haklısın.
O yüzden sadece buradan sıktığım alttan taşmasın diye şimdi sadece bu bölümü yapıyorum. Bir de karşı tarafı geleceğim. Çünkü bak buralar geniş geniş. Bu taraf o kadar değil de şu kısmı doldurabilmek için. Bak buraya elim giriyor. Buralara o dediğim şeyi sıkıştırabilirim. İstersen öyle bir şey de yapabiliriz.
Yok yok, köpük.
Yani köpüğü sıkacağım, taşanı keseceğim, temizleyeceğim.
Aynen. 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 Tamam.
O yüzden sadece bu bölgeyi yapıyorum. Şimdi burada bitecek. Şurada da bitecek. Bir de o köpüğü nerede kullanacağım? <laughs>
Evet, hadi.
Şu arkada aşağıda yuvarlak olan yerler var ya.
Evet.
Onlara form veremem bunlardan. İkisini getirip arasına sıkacağım. Olur mu?
Tamam. Ona da okeyim.
Okey.
Tamam.
Evet.
Selam.
Selam aşk.
Ne haber?
İyidir senden.
İyi.
Gece çalışması.
Ya. Unutmuşum bunları ben.
Efendim?
Unutmuşum gece çalışmalarını. Çok güzel gözüküyor.
Öyle mi?
Peki bakalım. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Bu arada belimden de soğuk gelmiyor ha. Ciddiyim bu arada yani, şaka demiyorum yani, şu sırtımdan daha doğrusu, belim değil de. Şurası sıcak oldu.
Test ettik yani.
Üçte birini kapladım bugün. <clears throat> Gerçi bugün biraz da hava şeydi. Dün girdiğimde fırın gibiydi.
Nemani miydi? Hmm.
Çok kötüydü. Bunlar oluyor ama şunun arasındaki mesela demirde bile o kadar sıcak yok.
Saç sıcak, şey sıcak değil mi? Demir. Profil.
Profil öyle değildi.
Evet, sırada.
Şimdi şuradan bakınca sanki bu tam oraya olacakmış gibi geldi.
Evet, evet.
Şey mi? Kesmen lazım. 1,5 santim falan kesmen. Ama şey içine oturtacağım ne? Gerçi oturtamaz. İkiye bölmen lazım abi. O zaman olur.
84, 85.
İkiye bölmen lazım.
Şey nasıl 85? 65. 65. Tam 65. Vallahi girecek gibi içine şucuk diye.
Ver bagajdan deneyelim.
Yok yok. <clears throat> Bu malzemeyi oraya koymaya gerek yok.
<laughs> Kıyamıyor da. Bugüne kadar bu malzemeyi nereye koyacağını bilemedi. O kadar çok seviyor ki.
Ama bunun yeri belli değil mi? Zaten zemin değil mi bu?
O zemin değil şu anda. <laughs>
Ha gerçi zemin plywood olacak demiştim.
Hala karar veremedi.
Ya 8'lik plywood bulursam plywood kullanacağım. Hem daha sert olacak hem daha iyi olacak benim için. Şunları da <clears throat> 4 santimlik 4'e 10 veya 12 şu elastomerik kauçuğun şeyine göre ya da 10 tam yapıp direkt izolasyonla sıfırlamak lazım. Evet, burası bitti benim işim bugün.
Öyle bir şey yok abi, devam şuralardan falan devam ya.
Evet. Bekliyoruz.
Zalimin zulmü. <laughs> Mazlumun Allah'ı var yara. Akustik güzel, o yüzden dolayı şarkı söylüyorum. Araç kapanınca.
Vallahi kamera arkası bunları koyacağım, göreceğim. <laughs>
Değil mi bilememişsin vah vah vah. Ne yapacağız bunu abi?
Bunu işte koyacağız oralara böyle boyunca.
Ha, yukarıları yapmak için.
Evet, şey kuracağız.
Platform.
Masa.
Ne kuracağız? Ha, eğilip kalkmamak için.
Evet.
Ha işte.
Bardakları alayım Güvenç çay.
Biz yerlerde sürünüyorduk. Böyle dizimizin üstünde yapıyorduk.
He. Adam şey, profesyonel adam.
Valla işte ben de yaptım. O kadar çok yaptım ki artık dizlerim acıdı.
Bunları kullanmıyor herhalde. Yere koydum diye kızdı mı bana acaba?
Değerlimiz. <laughs>
Kıymetlimiz.
Şu bardakları bir rica etsem.
Olmaz o zaman çay verirsin.
Tam çay vermeyeceğim. İstediğiniz zaman vereceğim. Alayım mı?
Ben geçeceğim de seni bekliyorum.
Öyle koyuyorsun değil mi abi?
Evet, hepsi öyle birbirine geçiriverin.
Birbirinin üstüne oturtuyorum.
Masayı ciddi ciddi eğilmemek için yapıyorsun değil mi?
Evet.
Ne çabuk unutmuşum o eski günleri.
Ya.
<laughs> Eski günleri.
Ya.
<laughs>
Hiç yapmamışa dönüyorsun değil mi?
He, unuttum gitti ben artık. İzolasyon neydi? Demir, ısı, iletkenlik, katsayılar, hesaplamalar. Hiçbiri yok. Aa, İhtiyaç mı?
Ben kullanıyorum, bilmiyorum. İhtiyaçsa.
Güvençe de getiriyorum ben.
Yo yo, ben istemiyorum ya.
Var var şeyde.
Yo yo, ben çalışmayacağım, ben izleyeceğim ya.
Şey yapmıyorum. Ben araştırdım, sordum, bilmem ne yaptım. Ben kendime göre kullanıyorum. O yüzden ben kendi şeyimi kimseye tavsiye etmiyorum.
Aa, böyle olmaz. Hani bilgilendirecektik abi insanı.
Bu konuda
Tamam, bu yalıtımda bilgilendirmeyeceğiz. Çünkü yalıtım o kadar fikir ayrılığı yapıyor ki. Çok tartışma yaratıyor. Herkesin fikri, herkesin kullanışı kendine.
çünkü karavan şeyi de <clears throat> yani bunları da aramızda konuşuyoruz diye konuşuyoruz. <clears throat> Hani karavancılık Türkiye'de marin tarafından yürüyor ya. Şimdi marinde bunu kullanamazsın. Bu inşaat malzemesi olarak geçiyor.
Su olduğu için kullanamazsın marinde.
Ama şimdi sen bunu da deniz kenarında kullanmazsın. Çünkü nem alacak bilmem ne yapacak. Ama sen bunu örtersen, kapatırsan her yerde kullanabilirsin.
Kullanabilirsin.
Yani İç Anadolu'da bunu kullanma da marin tarafında kullanılan izolasyonu kullan. Bakalım ısınabiliyor musun veya soğutabiliyor musun? İmkanı yok.
O zaman yolculukların temeli İç Anadolu bölgelerine doğru gidiyormuşuz gibi he?
Evet.
Vay be. <laughs> Hazırlık buna göre olduğuna göre.
Yaylalara.
Yok öyle hani şey olarak düşünme. Soğuğu da sıcağı da.
Kara saplanacağız. Çamura batacağız.
Çiziyor mu? Çiziyor.
Çiziyor ama görünmeyecek çiziyor. Bu tarafta bunun simetrisidir diye düşünüyorum. Kesiyorum.
Ne?
<laughs> Çıkmıyor.
<laughs> Şey mi peki? Normal ölçümünün üstüne yarım santim ekleyerek mi? Heh.
O kadar değil. Çok az.
2-3 milim.
Aynen.